Kazanım kavramı 28 testiyle beraberiz. Bir soruda diyor ki bir maddenin oda koşullarındaki sulu çözeltisinin özellikleriyle ilgili pH'ı 8.4 ise çözelti baziktir. Şöyle bir pH metre çizdiğimizde pH metrenin 7 olanı nötr, 7'nin aşağısı asit, 7 yukarısı da baz durumdaydı. pH 8 ise 7'nin yukarısındadır. Yani bazik bir çözeltidir. pH 7'den küçük ise çözelti asidiktir. Bakıyoruz 7'den aşağıda olursa 6, 5, 4, 3, 2, 1 çözelti asidiktir. Doğru. Hidrojen iyonları sayısı hidroksit iyonları sayısına eşit ise çözelti nötrdür. Evet, 3 evetle gönderdik. İkinci soruya baktık. Günlük hayatta kullanılan maddelerin hangileri bazik özellik gösterir? Turşu suyu asittir. Sirke yine aynı şekilde asittir. Üzüm suyu asidiktir. Tereyağı asidiktir. Yağ asitleri vesaire duymuşsunuzdur. Çamaşır suyu bazik. Temizlik malzemelerin hemen hemen hepsi baziktir. Bir tek tuz ruhu asidiktir. Lavabo açıcı da zaten bazdır. Kuvvetli bir bazdır. Dolayısıyla 4 ve 5 bizim cevabımız olacak baz özelliği gösteren. Üçüncü soruya geldiğimizde X, Y, Z maddelerinin sulu çözeltilerinin oda koşullarında pH değerleri sırasıyla 2, 9 ve 12'dir. X o zaman asit 2 olduğu için pH, Y baz, Z bu da baz. Ama Z'nin pH'ı X'ten Y'den daha büyük olduğu için Z kuvvetli bir baz olarak kabul edebiliriz. Bu durumda X'e asit dedik. Dolayısıyla C ve gitti. Zayıf asit, bakın 7'ye ne kadar yakınsa o kadar zayıf, 7'den ne kadar küçükse o kadar kuvvetlidir. Yani 7'den aşağı doğru gidildikçe kuvvetli. O zaman bizim zayıf asit olma ihtimalimize gitti. Y'miz 9, 7'ye yakın olduğu için zayıf bir baz. Z'miz de 7'den çok yukarılarda olduğu için kuvvetli bir baz olur. Yani 7 nötr noktası ne kadar aşağı inerse o kadar kuvvetli asit, ne kadar yukarı çıkarsa da o kadar kuvvetli baz olur diyoruz. Dördüncü soruda diyor ki bize tabloda bazı maddeler ve içerikleri ve asitler numaralandırmıştır. Şimdi buna göre diyor hangi maddenin karşısına verilen asiti içerir? Süt laktik asit içerir. Doğru, biyoloji dersinde de zaten görmüş olmanız lazım. Ya da marketlerde laktozsuz süt satılır. Oradan anlaşıyoruz ki içerisinde zaten laktik asit var.
Üzümde folik asit demiş. Hayır, üzümde ne var? Tartarik asit var olgunlaştığında. Çilekte de folik asit var. Bunlar ters yazılmış. Buna göre hangi maddeler karşısında verilen asiti içerir? Yalnız bir içerir. 5. Kırmızı lahana suyu asitik rengi kırmızı, bazik rengi yeşil yapıyor. O zaman asitte kırmızı not alalım. Bazda yeşil. Elma suyu asit. Karbonatlı su baz. Limon suyu asit. Bu durumda kırmızı lahana suyu yeşil renk ne zaman alıyordu? Baz olunduğunda. Kimde var baz? Karbonatlı su var. Yalnızca bu durumda B olur. Altıncı soruya bakıyorum. Tabloda bazı maddelerin pH değerleri verilmiş. Bu durumda pH'ı en düşük olan akü en kuvvetli asittir. Sülfürik asit akü asidi denir zaten. Lavabo açısı potasyum hidroksit, o da en kuvvetli baz 14. Şöyle yine pH metreyi çizdiğimizde 7 yukarı doğru 14, aşağıda ne var bizim? 1 var. Burada akü var. Yukarıda kim var? Lavabo açıcı var. Lavabo açıcı özelliği, pardon, lavabo açıcı bazlığı en fazla olandır. Doğru. Akü asitliği en fazla olandır. Doğru. Zaten 1 ile 14 arasında olduğunu söylemiştik. Kahve asidiktir. Bakıyoruz kahveye 5, yani 7'nin altında. 7'nin altındaysa nedir? Asittir. Bu da doğru. Mide ilacı amonyaktan daha baziktir. Mide ilacına bakıyoruz. 10, amonyak 11. Dolayısıyla 11 olan yukarıya doğru gittikçe bazlık arttığı için amonyak daha bazdır. Burada D şıkkımız yanlış oldu. Amonyak lavabo açısına göre daha az bazdır. Evet, amonyak 11, lavabo açıcı 14 olduğuna göre daha az bazdır. 7'den 14'e gidildikçe bazlık artar. 7'den 1'e doğru, hatta 0'a doğru düşüldükçe de asitlik artar. İkinci sayfamızda aşağıda bazlarla ilgili ifadeler verilmiş. Bazlar ne dedik? pH 7'den büyük. 7 ile 14 arasındaydı. Dolayısıyla pH 7'den büyükse bazdır. Doğru. Bazlarda OH iyon derişimi hidrojen iyon derişiminden fazladır. Doğru. Yani asitlerde de OH iyonu bulunur. Bazlarda da H iyonu bulunur. İkisi de bulunur ama bazlarda OH çoktur. Asitlerde de H çoktur. Yoksa OH bulunmaz ya da H bulunmaz deme şansımız yok. Burası eksi olacak. Onu da düzeltelim. Asitlerle tepkimelerinden her zaman tuz oluşur. Evet. Bazların asitlerle tepkimelerinden her zaman tuz oluşur. Ama bazıların asitlerle tepkimelerinden her zaman su oluşur diyemeyiz. Bazen su oluşmayan asit baz tepkimeleri de var.
Zaten su oluşuyorsa nötralleşme, oluşmuyorsa da asit baz diyebiliyoruz sadece. Kırmızı turnusol kağıdın rengini maviye çevirirler. Evet, zaten ilkokuldan beri bunu duyuyoruz. Sulu çözeltileri elektrik akımını iletmez. Yanlış. Asitlerin sulu çözeltileri de, bazların sulu çözeltileri de ve tuzların sulu çözeltileri de ne yapar? Hepsi iyonik bileşik ve suya iyon verdikleri için ne yapacaklardır? Elektrik akımını ileteceklerdir. 8. soruda diyor ki tabloda bazı indikatörler. Neydi indikatör? Belirteç. Asit ve bazda farklı renk gösteren maddeydi. İndikatörlerin asit ve baz renkleri verilmiş. Bromtimol mavisi, asitte sarı. Şimdi bizim önce maddemize bakalım. Süt, asit. Kireçli su, baz. Çamaşır suyu, baz. Bu durumda şekildeki kaplarda sırasıyla bromtimol mavisi, yani buna bromtimol mavisi yapmış. Asitte bromtimol mavisi neymiş? Sarıymış. İkincisine metil kırmızısı. Metil kırmızısı bakıyorum bizimki baz olduğu için bazda ne renk? Sarı verdi. Ve fenolftalein bazda pembeymiş. O zaman bu kardeşimizin rengi de pembe oldu. Şimdi buna göre kaplardaki renk görünümü aşağıdakilerden hangisidir? Sarı sarı pembe. Bursa şıkkında bulunduğu için onu işaretliyorum. Sarı sarı pembe. Geldik 9. soruya. Metil oranj indikatörü asitik ortamda kırmızı, A'da kırmızı, nötr ortamda turuncu, bazik ortamda sarı. Aklımıza dursun. Diyor ki buna göre metil oranj indikatörü aşağıdaki madde çözeltilerinin hangisinde kırmızı renk? Kırmızı ne zamandı? Asitte. Yani biz neyi arıyoruz bu durumda? Asit arıyoruz. Asit. Yemek tuzu nötr bir tuzdur. Nötr olmaz. Sodyum hidroksit NaOH. Bakın sodyum hidroksit kuvvetli bir bazdır. Olmaz. Biz asit arıyoruz. Potasyum nitrat. Yine o da potasyum nitrat KNO3. Formülü potasyum hidroksit ve nitrik asitin birleşmesiyle oluşan bir tuzdur. Ve nötr tuzdur. Yemek tuzu gibi. Amonyak zaten biliyorsunuz bir bazdı. Geldik tuz ruhu HCl. Bizim neyimiz hidroklorik asit. Dolayısıyla Bursa'yı işaretleyebiliriz. 10. soruya bakalım. Uzun bir soru. Asit ve bazların fayda ve zararlarını araştırmak isteyen bir öğrenci aşağıdaki deneyleri yapmış. Güzel. Bu deneylerin sonuçlarını böyle böyle yazmış. Çıkarımları ile doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi çıkarımlarına bakalım.
Diyor ki sürekli limon suyu, sirke gibi asidik maddelere maruz kalan mermerin aşındığı görünmüş. Mermerin aşınması asitle beraber. Şimdi aşağıda bakalım. Mide ilaçlarının bazıları mide asitliğini azaltan bazik karışımlardır. Bunlar değil. Fosil yakıtların yanması sonucu oluşan çıkan ametal oksitlerin havadaki su buharıyla oluşturduğu asit yağmurlarının tarihi yapılara zarar verir. Bak, tarihi yapılar genelde mermer ve kireç taşından heykeller vesaire yapıldığına göre demek ki bizim 1 ile B eşleşir. Bakıyorum 1 ile B'nin eşleştiği kim var? D gitti, C gitti, A gitti. 2'ye indirdik. O zaman 2 ile C mi D mi diye bakmamız lazım. 2'ye bakıyoruz. Farklı bardaklarda bulunan çayların birine limon suyu, diğerine karbonat eklendiğinde çayların birinin renginin açıldığı, diğerinin renginin koyulaştığı görmüştür. Biliyorsunuz çay bir indikatördür, belirteçtir. Asitle rengi sarıya doğru gidiyor. Bazda da koyulaşıyor. İndikatörler asidik ve bazik ortamda farklı renk verirler. Evet, o zaman burada da 2 de C'yi yapmış. Şık zaten A şıkkı olduğu anladık ama yine de 1 3'e A bakalım uyuyor mu? 3. Magnezyum hidroksit bir baz. MgOH2 çözeltisi ile fenolftalein damlatılmış sirkeyi karıştırıldığında, yani bir asit karıştığında renk değişikliği görülmüş. Demek ki bazı nötrlemiş asit. O zaman mide ilaçlarından bazıları mide asitini azaltan bazik karışımlardır. Evet, burada da bununla ilgili bir çıkarım yapmış oldu ve cevabımız A şıkkı oldu. Gelelim 11. soruya. Günlük hayatta kullanılan bazı maddelerle ilgili. Diyor ki sirkenin ekşi olması asitik olduğunu gösterir. Asitlerin tadının ekşi olduğundan zaten bahsediyorduk. Bazların tadı acıydı. Bal arısının soktuğu yere diş macunu sürülmesi arının salgısının asidik olduğunu gösterir. Diş macunu temizlik malzemelerinden sayabiliriz ve baziktir. Ağzımızdaki asitik yapı yemekle beraber diş çürümelerine sebep olduğu için biz aslında ne yaparız? Diş macunla o bazlığı da nötrlemiş oluruz. Diş macunu baz olduğuna göre arının soktuğu yere sürüldüğünde nötrlüyorsa arının sokması, arı sokması asitik olduğunu gösteriyor. Bu da doğru. Gelelim çaydanlıkta oluşan kirecin limon tuzu yardımıyla giderilmesi kirecin bazik olduğunu gösterir. Limon ya da limon tuzu sitrik asit. Dolayısıyla kireçle tepkimeye giriyorsa kirecin baz olduğunu kabul edebiliriz, söyleyebiliriz. O zaman cevabımız Edirne oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.